Koş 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 koş. Evet. Kaldır elleri, kaldır elleri. Kaldır, kaldır. Koş arkadakiler. Çok yavaşsın Öykü. Evet gel. Kızım koş. Kızım çok yavaşsın. Çok. Öykü çok yavaşsın. Geri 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 geri. Evet hızlı. Sıçra. Evet. Başla. Çık. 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 Yükseğe kaldır elini öyle. Çak kalk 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 kalk. Daha yüksek sıçra. Çık. Evet havada kal biraz. Evet. Çık. Çok güzel. Hadi bakalım. Çık. Çık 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 çabuk çabuk. Sıçra güzel sıçra. Sıçra. Bir daha. Bir daha sıçra. Evet geç. Fileye girme. Evet. Yürü oradan. Buradan başlayacaksın buradan. Oradan yürü. Şuraya gel. Buradan başlayacaksın. Hadi çabuk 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 çabuk. Düzgün kalk kızım düzgün. Güzel sıçrama olmuyor arkadaşlar. Güzel güzel havada kalın biraz. Fileyi görün. Açın fileye de gözlerinizi. Sıçra. Olmaz. Havada biraz bekle. Sıçra. Evet. Çık. Havada bekle Öykü. Çık yukarı. Sıçra. Evet. Çık. Aferin. Hadi bir daha eller yukarıda olsun.
Hadi çık. Bak evet. Evet. Havada asılı kalın biraz. Evet şu evet. Hadi bakalım daha daha yüksek. Çok güzel. Hadi çık. Yüksekte kalın biraz. Biraz daha sıçra. Hiç sıçrayamıyorsunuz arkadaşlar. Yoksa ağırlık takarım hepinize. Öyle sıçrarsınız. Çık koş. Sıçra. Çık. Hadi bakalım. Güzel sıçra. Koş kızım. Havada kal biraz. Havada kal. Ayakkabısız öyle sıçrarsın işte. Koş.